Kalenin inşa kitabesi olmadığı için yapım tarihi bilinmiyor. Kalede Roma ve Bizans dönemlerine ait sikkeler bulunmuş olup Kahramanmaraş Müzesi'nde sergilenmektedir. Roma döneminde dördüncü yüzyılda inşa edildiği düşünülen kale daha sonra yöreye hakim olan Bizans, Anadolu Selçuklu, Dulkadir Beyliği ve Osmanlılar döneminde yenilenicesine tamir edilmiş ve şimdiki şeklini ise Osmanlı Devleti zamanında almıştır. Kaynaklara göre Afşin, Bizans Devleti'nin önemli şehirlerinden birisidir.
Bizans İmparatoru Mauriçanos Afşin'de yetişmiş ve burayı yeniden imar ettirmiştir. Afşin hem askeri karargah hem de Toros Dağları'nın doğu geçitlerini kontrol altında tutan kale muhafızının üssüydü. Bizans döneminde Toroslardan geçen bütün seferlerde Afşin-Maraş güzergahı takip edilmiş ve burası Toros geçidinde iki önemli askeri üs olmuştur. Yine kaynaklardan dokuz yüz altmışlı yıllarda Hurman Kalesi'nin mevcut olduğu bilinmektedir. Kale, stratejik öneminden dolayı çeşitli devletler tarafından ele geçirilmeye çalışılmış ve yapı birçok savaşa tanıklık etmiştir. Bizans hakimiyetinde bulunan kale, yedi yüz yetmiş yılında Abbasiler tarafından ele geçirilmiş, daha sonra tekrar Bizanslılar tarafından alınmıştır. Afşin ve yöresi Malazgirt Zaferi'nden sonra bin seksen beş yılında Anadolu Selçuklu Devleti'nin yönetimine girmiştir. Hurman Kalesi, Anadolu Selçuklularından sonra yöreye hakim olan Dulkadir Beyliği'nin yönetimine geçmiştir. bin beş yüz yirmi iki yılında Osmanlılar Dulkadir Beyliği'ne son verdikten sonra bölgeyle beraber Hurman Kalesi de Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Kale, Akdeniz bölgesinden Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesine ulaşımı sağlayan stratejik yol güzergahının üzerinde bulunmakta, askeri ve ticari bakımdan oldukça önemli geçit bölgesini kontrol altında tutmaktadır.
Kale aynı zamanda Elbistan-Kayseri kervan yolunun üzerinde bulunmaktadır. Afşin'deki Çavlıhan ile Kuruhan kaleye yakındır. Hurman Kalesi, Dağlıca yani Marabuz kasabasının doğu tarafında ve Hurman Çayı'nın kenarında yoldan yaklaşık yüz metre yükseklikteki kayalık tepenin üzerine yapılmıştır. Hurman Çayı tepenin üç tarafından akarak yapıyı yarımada şeklinde kuşatmaktadır. Hurman Kalesi, Hurman Çayı'nın geçtiği vadiye inşa edilen Yastık Kale'ye dört kilometre, Kötü Kale'ye beş kilometre ve Süt Pişiren Kalesi'ne on bir kilometre uzaklıktadır. Bu kaleler Hurman Kalesi'ne bağlı gözetleme ve karakol niteliğinde inşa edilen küçük yapılardır. Kale, eğimli kayalık alanın üzerinde doğu-batı doğrultusunda yerleştirilmiştir. Arazinin topografik yapısına göre şekillenen çarpık planlı yapı yaklaşık kırk çarpı yetmiş metre boyutlarındadır. Kalenin inşasında kireç harçlı ince yontu, kaba yontu ve moloz taş malzeme kullanılmış ve sur duvarlarının içinde ahşap hatıllara da yer verilmiştir.
Sur duvarları ile burçlar ince yontu taş ile kaplanmıştır. Sur duvarlarının kalınlığı iki nokta yetmiş metredir. Kalenin su ihtiyacı Hurman Çayı'ndan karşılanmıştır. Kale günümüze harabe bir şekilde gelmiş ve defineciler tarafından önemli ölçüde tahrip edilmiştir. Yapının sur duvarları belli ölçüde sağlam olmakla beraber iç kısımdaki mekanlar yıkılmıştır. Kaleye kuzey cephenin batı tarafına açılan ve dikdörtgen kesitli iki burç ile takviye edilen iki nokta yirmi metre genişliğinde basık kemerli kapıdan girilir. Fakat kapı tahrip olmuştur. Ayrıca güney cephede bir nokta yirmi metre genişliğinde olan basık kemerli küçük bir kapı daha bulunmaktadır. Kale dıştan ihtişamlı bir görünüşe sahiptir. Ortalama iki nokta yetmiş metre kalınlığında inşa edilen sur duvarları doğu ve batı taraftan üçer, güney taraftan iki, kuzey taraftan altı adet olmak üzere toplam on dört burçla takviye edilmiştir. Burçların üst kısımları yıkıldığı için bazılarının içi taş ve toprakla dolmuştur.
Kalenin içindeki mekanlar yıkılmış olup bazılarının duvar kalıntıları günümüze gelmiştir. Fakat kalenin nasıl bir iç düzenlemeye sahip olduğunu tespit etmek mümkün değildir. Kale sade bir şekilde inşa edilmiştir.